Siirt fıstığı.
Siirt fıstığı.
Siirt Фисташки из города Siirt.
Siirt fıstığı.
Siirt fıstığı.
Siirt fıstığı.
Siirt pistazie.
Siirt fıstığı.
Siirt fıstığı. Siirt fıstığı.
Pistaş.
Siirt fıstığı.
Siirt fıstığı.
Siirt fıstığı.
Siirt fıstığı.
Pistacchio.
Siirt fıstığı.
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 希尔特开心果。
Siirt fıstığı. Siirt fıstığı.
Φιστίκι Siirt.
Siirt fıstığı.
Ha böyle bir avuç şey almış, toprak. Ve vallahi bu kadar fıstık ekerseniz birkaç sene sonra bu kadar altından daha kıymetlidir.
Her şehrin simgeleşmiş, hatta adından önce akla gelen değerleri var. Meyvesi, sebzesi, yemişi, çeşit çeşit markaları. Peki bunu nasıl başarıyorlar? Üretiminde, tadında, besin değerinde, görünümünde, kalitesindeki verimliliği nasıl arttırıyorlar? Nasıl işliyorlar? Nasıl bir pazarlama taktiği kullanıyorlar? Kısacası marka değerini nasıl yaratıyor ve koruyorlar? Fıstık da Siirt ilinin simgesi. Marka olma yolundaki umudu. Beyaz şehrin yeşil altını. Siirt fıstığının özellik, güzellik ve eşsizliğiyle hak ettiği marka değerini yaratmak için yazılmaya başlayan öyküsünü paylaşacağız sizinle. Öykünün sonunda bu zenginliği ve mutluluğu ülkece paylaşmak ümidiyle. Başlangıcı geçmişin derinliklerinde kaybolmuş tarihi, ne ekersen fazlasını biçebildiğin toprakları, kültürel zenginliği ve manevi atmosferin ortaklaşa solunduğu üç dilli kardeş şehir Siirt, ülkemizin Güneydoğu Anadolu bölgesinde yer almaktadır. Ekonomisi ağırlıklı olarak tarıma dayanan Siirt'te, beyaz şehrin yeşil altını olarak adlandırılan fıstık, yani Siirt fıstığı, tüm özellikleri ve sahip olduğu avantajlarıyla bölgenin gözde ürünü, bu toprakların şansı ve gururu. İçindeki zenginliğini göstermek için kabuklarının dünyaya açılmasını bekliyor. Estetik, kaliteli ve genelde beğeni gören işitsel ya da görsel neyle karşılaşırsak, onu tanımlamak için fıstık gibi deriz. Deriz de bu Siirt fıstığı Fıstığın ta kendisi. Peki nedir Siirt fıstığının özelliği?
Daha büyük,
yağ oranı düşük,
Tadını da iyidir.
İri, daha verimli.
Çerezlik bir fıstık.
Daha fazla çatlak oluyor.
Tadı daha güzel.
Kalorisi de bayağı yüksek.
Yağ oranı çok düşüktür.
Çok fazla yediğiniz zaman kesmiyor.
Fıstık, ülke, bölge ve Siirt ekonomisi için çok önemli. Toplam girdilerinin içinde tarım ürünleri, bu ürünler içinde de fıstık en yüksek orana sahip.
Fıstığı Siirt için en büyük ekonomik değer olarak nitelendirebiliriz. Siirt'in ihtiyaç duyduğu diğer yöresel ürünlerin de geliştirilmesi açısından ciddi bir ekonomik rol model olabileceğini de düşünmekteyim.
Son on iki on üç yılda e, yapılan atılımla ve verilen desteklerle e, Siirt'te milyonlarca fidan toprakla buluştu. Yüzyıllardır tarımla uğraşan, çiftçilik yapan hemşerilerimizin bir nevi gelir kaynağı.
Son yıllarda özellikle sulama imkanlarının da devreye girmesi ve yetiştiricilik konusunda hem mülki idare hem de çiftçilerde isteğin artması Siirt'te fıstık üretim alanlarını çok önemli bir ölçüde geliştirdi.
Siirt ilinde iki yüz yetmiş altı köyünde fıstık yetişmektedir ve bu iki yüz yetmiş altı köyümüzde ciddi bir şekilde fıstıkçılığa çok önem verildi. iki bin yıllarında mevcut olan iki buçuk milyon fidan sayımız günümüze geldiğimizde iki bin on yedi yılında on yedi milyona ulaşmıştır. Hem ilimizde hem bölgemizde artan bu üretim mutlaka sanayi altyapısının iyileştirilmesini gerekiyor.
Siirt fıstığı Siirt için gelecektir. Siirt'in geleceğidir. Hem ekonomik anlamda hem istihdam anlamında, sosyal ve kültürel anlamda gelişmesidir bence.
Siirt fıstığının çünkü katma değeri çok yüksek, değer zinciri bayağı gelişmeye başlamış bir üründür. E, Siirt'in ekonomideki lokomotifidir Siirt fıstığı.
Bir ilin ekonomisine bu kadar katkı sağlayan, tüketirken eğlendiren, sağlık ve mutluluk veren çerez, ülkemizde zaten ilin adıyla birlikte anılmakta. İşte bunca değere sahip ürünün üretim miktarını, kalitesini, işleme kapasitesini ve nihayet pazar alanını genişletmek, bölgesine kazandırdığı ekonominin düzeyini, ülke girdileri sıralamasında önem arz eden bir düzeye taşımak, marka şehir, marka ürün hedefine erişmek için bir şeyler yapılmalıydı.
S T K'ların fikirlerini aldık, e, yerel yöneticilerin fikirlerini aldık. Evet, tarım var, üretim var fakat tarımsal sanayi olmadığı için e, üretimdeki karlılık çok düşük. Çok para kazanamayan çiftçi de büyük şehirlere göç ederek daha farklı işlerle iştigal yoluna gidiyor.
Siirt fıstığı gerçekten coğrafi işareti olması gereken bir ürün, farklı diğer fıstıklardan. Tat olarak, lezzet olarak, görünüm olarak. O yüzden Siirt ekonomisine bunun daha ileride daha büyük değerler katacağını, çiftçilerimizin ve bölgenin gelirine artmasına katkı sağlayacağını düşünüyorum. Yeter ki pazarlaması, tanıtımı yapılsın, iyi işlenebilsin. Bu projede bu kapsamda tüm bunları yerine getirecektir.
Atılan kararlı adımlar sonucunda program yararlanıcısı Siirt İli Fıstık Üreticileri Birliği olan, Avrupa Birliği ve Türkiye Cumhuriyeti Mali İşbirliği çerçevesinde finanse edilen ve Türkiye Cumhuriyeti Bilim, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı tarafından yürütülen Rekabetçi Sektörler Programı kapsamındaki bu büyük proje yirmi üç Eylül iki bin on bir tarihinde imzalandı. Projenin dönüm noktası sayılabilecek en önemli adımsa Haziran iki bin on altı tarihinde tesis sahasına ilk kazmanın vurulmasıydı. Artık bir şeyler görünmeye, görenler de projeye inanmaya başlamıştı.
Projenin en başından bugün uygulama aşamasına kadar projenin her zaman yanında olduk ve yanında olmaya da devam edeceğiz. Bu bizim için, hatta bölgemiz için gururla ifade edebileceğimiz bir proje.
Daha önce geleneksel yöntemlerle yapılan üretim, işleme, muhafaza ve pazarlama işlemleri proje ile kurumsal bir yapıya kavuşuyor.
Bunu gerçek anlamda bir marka haline getirmiş olacak.
Çiftçiler her yönüyle bu tesisle birlikte ürününü yerinde işleyip yerinde pazarlama gibi bir fırsatı yakalamış olacaklardır.
Projenin gerçek kahramanları ise Siirt fıstık üreticileri. Siirt fıstığını alın terleriyle sulayan üreticilerimiz.
Biz üreticiler olarak elimizden geleni kalite, üretim, taviz vermeden sağlayacağız.
Bir eğitim ihtiyaç analizi yapıldı. Buradaki üreticilerden, pazarlamacılardan ve fabrikada çalışacak olan personelden gelen bir takım ihtiyaçlara istinaden bir ihtiyaç analizi yapıldı. Bağlı olarak bir takım eğitim başlıkları belirlendi. Üniversitemizle gerekli yazışmalar yapıldıktan sonra sürekli eğitim merkezimiz tarafından eğitmenler belirlendi ve bu projede şu aşama itibariyle biz eğitimleri sürdürüyoruz.
Siirt fıstığı gerçekten eşsiz ve değerli bir ürün. Fakat onun elde edilmesi bir o kadar da zahmetli ve riskli.
Şimdi topluyoruz, fabrikaya getiriyoruz. Fabrika üst kapından çıkartıyor. Sonra biz kurutuyoruz güneşte. Boşları da ayırtıyoruz önce, sonra açıkları ayırtıyoruz. Sonra satıyoruz.
Fıstıkları topluyoruz. Fıstığı topladıktan sonra fabrika veriyoruz. Kavrultma işlemi mesela sıra alıyoruz. Yaklaşık bir ayda ancak çıkartıyor. Eve götürüyoruz. İşlemesi var, soyma işlemesi var. Soyulduktan sonra boşları ayıklaması var. Güneşin önünde iki gün kurutuyoruz. Sonra tüccarı getiriyoruz ve hatta biz tüccara gidiyoruz, satıyoruz.
Öncelikle dikim ya da aşılama sonrası ürün almak için yıllarca bekleniyor. Bekleniyor da nasıl? Babalar bilir ya, doğumhane önü gibi. Sonra da bakılıp büyütülüyorlar göz bebekleri, anaların bildiği gibi.
Siirt etrafı tepe, ağaçlar sere serpe. Yeşil fıstık altında, yeşil fıstık altında. Yar hem güzel hem körpe, vayle vayle vayle.
Bu ağaç Bu ağaç on bir senedir ben bu ağaca bakıyorum.
Ee, yaklaşık olarak iyi bakılırsa on iki on üç yılda e, ürün veriyor.
Fidan ektikten sonra on sene sonra verim veriyor.
on sene. Yavaş yavaş vermeye başladı.
Dedelerimiz bize miras bıraktılar. Biz o niyetle biz de çocuklarımıza miras bırakmak için uğraşıyoruz.
Dikiyoruz. O fıstık üç dört sene sonra yeşeriyor ve aşıya geliyor. Ve iki üç sene sonra verime, verim vermeye başlıyor. Salkım salkım.
Ağaçtayken fıstığın içi yavaş yavaş olgunlaşıyor, gelişiyor, hacmi arttıkça yaş kabuğun altındaki sert kabuğu çıtlatıyor. İşte bu, Siirt fıstığını diğerlerinden farklı kılan en önemli özellik. Sıcaktan ötürü sert kabuğun nemi azalıyor ve çıtlaması da kolaylaşıyor. Sonra yaş kabuk soyuluyor, yani kavlatılıyor ve fıstığın çıtlağı da ortaya çıkıyor. Buna bir de satış süreci eklendiğinde bir yıllık emeğinin bir an önce kazanca dönüşmesini bekleyen üretici için bir gün bile çok değerli.
üç ton, beş ton gibi piyasa büyük firmalara satamıyoruz. Tesis bize bu imkanı sağlarsa, direktmen üretici büyük firmalarla konuşsa, anlatsa süper olur.
Ucuz olsa, temizliği zaten inanıyoruz daha temizdir, daha güzel çıkartıyor. Çatlak olmayan içinde bırakmaz diyorlar. Böyle olsa çok iyi olur.
Bir tesis sadece yıkama, bir tesis sadece kavurma ya da bir tesis sadece paketleme ünitelerinden oluşuyordu. Siirt Fıstık İşleme Tesisi projesiyle Siirt'te fıstığın bütün aşamalarını tek bir tesiste işlemlerini yerine getiren entegre bir tesis oldu.
İşte bu proje sayesinde fidan üretimi ve ağaç sayısı artacak, bilimsel yaklaşımlarla ürün kalitesi yükselecek, İşleme tesisi sayesinde toplanan ürün sadece bir günde kavlatma, boş dolu ayırma, kurutma, çıtlak ayırma, iç çıkarma, tuzlama, kavurma ve paketleme gibi tüm işlemleri geçip kayıpsız ve uluslararası gıda güvenliği standartlarına uygun bir şekilde üreticiye teslim edilecek. Bu tesis uzun vadede yaşayabilmesi için nasıl bir pazarlama sistemi kurulmalıdır? Onunla ilgili çalışmalar yaptık. Değişik firmalarla görüştük. Uzun vadeli ürünlerimizi pazarlayabileceğimiz yerler tespit ettik. Oradan tesisimize ziyaretçiler kabul ettik. Ulusal ve uluslararası pazarlarda Siirt Fıstığı markasının geliştirilmesine çalıştık.
Vakit nakittir düsturuyla çıktığımız yolun başında üreticimizle baş başa verdik. Onların yıl boyu verdiği emeklerini, harcadıkları zamanı bahçelerinde gördük, sorunlarını da kahvelerinde, evlerinin damlarında dinledik. Çözüm bulma, kalite ve kazanç arttırmayla markalaşma yollarını düzenlediğimiz toplantı, seminer ve eğitimlerde uzmanların ağzından paylaştık.
Yerel halka e, ihtiyaç duydukları alanda eğitimler verme konusunda da yeni misyonlar edinmiştik. Bu proje de tam buna denk geldi, çok iyi oldu. E, Siirt'te yerel halkla, çiftçilerle, tüccarlarla, toptancı perakendecilerle, işletme sahipleriyle, çalışanlarıyla bir araya gelip e, çeşitli alanlarda onlarla iletişim halinde olmamızı sağladı, onları bilgilendirmemizi sağladı.
Anadolu toprağının sunduğu nimetler saymakla, bereketi de hasatlarla bitmez. Bin yıldır her yıl yeniden doğuran, herkesi doyuran ve büyüten toprak ananın bizlerden beklediği tek şey ona gereken saygıyı göstermek, bilim ve teknolojinin ışığında daha fazla çalışmaktır.
Tesisle Siirt fıstığına bir katma değer yaratılacak.
Bu proje neticesinde Siirt fıstığının adı çıkacak. En mühim olanı zaten bu. Büyük markalaşma olacak. Sektörde söz sahibi olacağız. Pazarlamada, ihracatta büyük bir pay bekliyoruz proje sayesinde.
Siirt Fıstık İşleme Tesisi büyük karlar peşinde koşmayacak. Hatta kar peşinde koşmayacak. Çünkü onun kar etmesi gereken ayrı bir kitlesi var. Üreticileri.
Bu projelerin bitmesi Siirt fıstığı bir marka olacağına inanıyoruz.
Bu modern tesisle hem kalite hem zamandan tasarruf sağlarız. Bu şekilde dış piyasaya ve iç piyasaya Siirt fıstığının değerini, önemini daha fazla arttırırız.
Tesis birçok yönüyle üniversitemizin hem stajyer öğrencilerine hem stajyer olmayan öğrencilerimize uygulama derslerinde önemli katkılar sağlayacaktır.
Sahip olduğumuz bereket, sağlık, mutluluk ve zenginlik avcumuzun içinde. Geleceğe güvenle attığımız her adımda hedefimize gittikçe yaklaşıyoruz.